Arkadaşlar şimdi biz bu deney yaptık. Deneyimizde karbonhidrat, sirke, şişe, aman karbonat, şişe, sirke ve balon lazım.
Karbonhidrat değil.
Başta sirkeyi şeyin içine döküyorsunuz. Şöyle şu kadar miktarlık. Sonra karbonatı balonun içine döküyorsunuz.
Hakan ne yazmış?
Döküldü şu an.
Ne yazmış?
Abi bol ona tamamdır ne olacak?
Ne demek o ya?
Hadi.
Ne demek?
Abi bol ona tamamdır. Ne olacak? Bol ne demek ya? Anlamadım. Bence o da yanlış yazmış bir şey.
Bak. <coughs> Şimdi balonu içine koyduk arkadaşlar karbonhidratı. Karbonatı. Şimdi bunu açıp şöyle anneme de göstereyim. Annem de bilmiyor.
Ay hadi kolum ağrıdı anneciğim hadi.
Şöyle yapacağız işte. Heh.
Yok tahmin ettim ne yapacağımızı zaten de.
Arkadaşlar çıkmaması gerekiyor.
Hı.
Tamam arkadaşlar şimdi şöyle dök.
Kendin yap bacım, bacım demişim.
Tamam. <laughs>
Bacım. Jesus.
Dökülür mü bu arada bilmiyorum. Şişiyor şu an.
Demek ki karbonatı biraz daha fazla koymamız lazım ki.
Patlar mı?
Patlamaz babam, minnacık bir şey.
Bu kadar az koymuşuz demek ki. Sirkeyi de karbonatı da biraz bol koymamız gerekiyor. Ama şiştiğini gördük yani.
Evet arkadaşlar şişti.
Gaz oldu.
Bayağı da gergin ha.
<clears throat> Söndü.
Sönmez bence kolay.
<laughs> Evet, deneyimiz bu kadar. Bay bay.